Kınıyoruz şiddetle. Siyasette şiddet istemiyoruz. Demokratik bir ülkede yaşıyorsak eğer sandıklarımız var. Herkes sandıkta zaten gereğini yapar. Şiddete hiç gerek yok. İnsanları bu şekilde provoke etmeye de hiç gerek yok diyoruz. Biz şiddetten yana bir toplum olmayacağız hiçbir zaman. Şiddeti de desteklemiyoruz. Bu kadar basit.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Ağzınıza sağlık, iyi günler. Buyurun efendim, size soralım.
Buyurun.
Dün biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Erzurum mitinginde bir problem yaşandı.
Evet.
Bir saldırı girişiminde bulundular.
Kınadık, evet.
Nasıl değerlendirdiniz?
Ben kınadım açıkçası. Ne olursa olsun o da milletini temsil etmeye çalışan ve bu kadar insanları temsil eden bir insana bunu yapmamaları gerekiyordu.
Neden kaynaklandı sizce bu durum?
Neden kaynaklandı? Bence yine hep ön yargıyla yaklaşıyoruz. Bir ön yargı var ve tek o tarafta ya da tek bu tarafta değil, iki tarafta da var. Yani bence bilmiyorum, bu ön yargıyı biz halk olarak bırakmamız gerekiyor. Bir dinlemek gerekiyor herkese. O taraftan olmak önemli değil. Ama at gözlüğüyle bakmamak için herkesi bir dinleyip bence öyle bir yaklaşımda bulunmaları gerekiyordu. Ben Erzurum'u kınadım resmen. Ben açıkçası beni temsil ediyor demiyorum. Bakın bu kadar milleti temsil eden bir insana bunu yapmamaları gerekiyordu diye düşünüyorum.
Hazırlanmış komplo.
Neden yapıldığını düşünüyorsun?
Neden yapıldı? Kendilerinin kaybedeceği belliydi zaten yani.
Yani tamam, bu olayların olmasının sebebi tamamen bu iktidarın cezalandırmaması bu kişilere ve bu iktidarın yani ay, aynen kesinlikle sağlıklı işlemiyor ya ve bu ülkeye hak, adalet ve hukuk gerekiyor.
Hukuk sistemi aslında sağlıklı işlemiyor diyorsun.
Bu yüzden yani bir an önce bir değişiklik gerekiyor bu iktidarda. Acilen yani tek kişiye artık hayır. Böyle yani.
Tek adam rejimine değindin. Kılıçdaroğlu veyahut da başka bir muhalefet parti lideri kazandığı takdirde düzelebileceğine olan inancın nasıl?
Yani tamamen düzeleceğine dair bir inancım yok. Kesinlikle uzun bir vade gerekiyor ama en azından buna bir adım atabilmek de çok güzel bir şey olur yani.
Bir şey söyleyeyim ya, şöyle söyleyebilirim ki 14 Mayıs'tan sonra eğer ki olur da Kılıçdaroğlu kazanırsa yine en büyük muhalefet biz olacağız.
Tabii buyur.
Çünkü bu ülkenin en iyisi için savaşmamız gerekiyor. Her zaman en iyisi için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani bu bir futbol takımı tutmak gibi değil. Bu bir şey tutmak değil. Yani bu siyasi, hani başımıza gelen kişiyi bizim en iyimiz olarak seçmemiz gerekiyor. Yani bizim ne kadar, aynen öyle, bize ne kadar çıkar sağlayabiliyorsa o kişi o kadar iyidir.
Sürekli muhalefet olmamız gerekiyor yani.
Yani aslında herhangi bir partiye karşı fanatizm gütmemek gerektiğine inanıyorsunuz gençler olarak.
Ben böyle düşünüyorum. Kesinlikle öyle. Yani 15 Mayıs olduğu zaman yine en büyük muhalefeti biz yapacağız.
Anladım.
Kesinlikle hani akparti zamanında, yani akparti buralara gelmesinin sebebi zaten bu fanatiklikten kaynaklanıyor. Bu fanatikliğin karşısındayız biz de. Hani chp iktidara geldiği zaman yine biz CHP'nin bir yanlışını söyleyeceğiz. Sadece kesinlikle.
Eleştirel bakacaksınız.
Sadece hani şu sıralarda insanlar hep birbirlerine diyorlar yani şu anda eleştirme zamanı değil. Hani 15 Mayıs gelsin, ondan sonra biz tekrardan eleştirmeye başlayacağız diye. Yoksa kesinlikle biz en büyük muhalefet olacağız.
CHP'ye karşı da bir fanatizm beslemiyorum diyorsun.
Kesinlikle.
Anladım.
Kesinlikle.
Biz sadece Atatürk'ün izinden gidiyoruz, o kadar yani.
Böyle bir şey olur mu Cumhuriyet tarihinde ya? Miting yapıyorsun, seni gelip taşlıyor ya. Böyle demokrasi, böyle insan hakları, böyle yani olacak bir şey değil ya. Herkes mitingi özgürce yapsın. Oy zamanı da gider insanlar sandığına güzelce oyunu verir ya.
Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e.
Sen ne düşünüyorsun? Nasıl yorumladın Erzurum'daki olayları?
Valisinin yani yaptığı saygısızlığı, attığı tweetleri gördüm daha sonradan tepki olarak silindiklerini. Yani bu kadar Erzurum valisinin o polis teşkilatını yönlendirememesine, böyle bir acemiliğine bunları düşündüm. Yanlış buldum. Benim oyum da bir oyum Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oyum tipe.
Provokatörler ortalığı karıştırmak istiyorlar.
Provokasyon amaçlı yapıldığını düşünüyorsunuz.
Evet.
Neden böyle şeyler yaşanıyor sizce?
Vallahi bilemiyorum o kadarını.
Erzurum'da biliyorsun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na karşı bir saldırı
gerçekleşti. Ortalığı karıştırmak bu.
Kimler tarafından yapıldığını düşünüyorsun?
Bunu. Süleyman Soylu'nun.
Süleyman Soylu'nun yaptırdığını düşünüyorsun.
Evet. Ben arkadaşları kaybettim. Onda odur. Başka kimse değil.
Yani duyduğumuza göre valilikten ve belediyeden habersiz yapılmış. Abi ben reisçiyim, öyle söyleyeyim. Yani savunacağımı düşünmeyin. Yani haber olmadığı için yani provokasyon diye düşünmüyorum şahsen. Yani habersiz olan yerde zaten Erzurum milliyetçi bir memleket olduğu için yerini bulmuş da diyemem ama ayıp, ama keşke karşı tarafın haberleri olsaydı daha iyi olur tabii ki.
Provokasyon olduğunu düşünmüyorsun kesinlikle.
Provokasyon olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki de bunu karşı buluyorum. Yanlış bir şey.
Yani kim yaparsa yapsın yanlış.
Tabii ki de. Tabii ki yani bu saygı önemli sonuçta.
Kaybettikleri için karşı tarafa saldırıyorlar. Başka bir şey yok.
Kaybetmişler.
Artık kaybetmişler. Yani yapacak bir şey yok. Sağa sola saldırmayla aman işte bir şeyler olsun. Yoksa hiçbir şey olacağında yok. Ama gelecek Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. Hak gelecek, hukuk gelecek, insanların geleceği gelecek. Gene torunlarımız kurtulacak.
Bak, Ablam da bir şey söyleyecek.
Hepsi bu kurtulacak.
Tabii ki. İnşallah çabuk gidecek. Kurtulak. Her şeyden kurtulak. Ama gitsin.
Dün Erzurum'da yaşanan olayla ilgili ne düşünüyorsunuz abla?
Çok yanlış, çok yanlış. Mahsus yaptılar ki insan birbirini yesin.
Provokasyon amaçlı mı oldu?
Tabii ki, tabii ki.
Kimler tarafından yapıldığını düşünüyorsunuz?
Onu Allah bilir onu. Biliniyor da belli bir şey yani.
kimin yaptığı bellidir ya, demesine gerek yok. Belli
Tamam ablam.
Teşekkür ederim, sağ olun. Dün biliyorsunuz Millet İttifakı'nın Erzurum mitinginde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na karşı bir saldırı girişiminde bulundu.
Evet,
ne düşündünüz? Nasıl yorumladınız?
O Erzurumların olayı değil bir kere. Yani iktidarın tuttuğu, Bir grup adamlar, insanlar yani para tarafından tutulmuş insanlar yani. İktidarın çökmesini istemiyorlar, düşmesini istemiyorlar. Onların kanından yararlanan itler onlar. Onu düşünüyorum yani. İmamoğlu'nun da iyi yönettiğini düşünüyorum olayı. İnsanlar galyana getirmedi. Gayet sakin davrandı. Oradan da gitmedi, kaçmadı. Adam düşmek istemiyor. Sanki şeyinden, dedesinden kalmış. Koltuktan bırakmıyor. Koltuk sevdalısı adam.
Bazen şeyde duyuyoruz da bunu. Karşıt görüşlü insanlar ister istemez sokakta karşımıza çıkabiliyor. Evet. Mesela Devlet Bahçeli'nin yaşını göz önünde bulundurarak, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaşını göz önünde bulundurarak sizin söylediğinize benzer bir ifade kullanıyorlar. Hani koltuk sevdası.
Kılıçdaroğlu'nda da var, yok değil. Var ama Kılıçdaroğlu en azından bir denemek lazım. Bir değişiklik olsun ya. Adamın bir de neyi var yani? Bir bana gösterin, açıklayın. Şu var, bu var, şunu yaptı, bunu yaptı, yolsuzluk yaptı. Amenna derim ama öyle bir şeysi yok adamın. Bir de bir adamı deneyelim yani. Yani bir değişiklik olsun, bir kan olsun. Bir değişiklik her zaman aynı olmaz ya. 22 yıldır ne yaptı da yani? Hala ne yaptı? Yani ilk iki sezon süreci iyi götürdü. Ama ondan sonra bombok etti. Her şeyi gücü aldı, kuvveti aldı. Herkes öpmeye başladı.
O yüzden değişim şart diyorsunuz siz.
Değişim şart diyorum yani.
Anladım. Saldırıyı.
Valla herhalde kazanacağı garanti gözüyle bakılıyor ki yani o halkın ona inancını bildikleri için bir şekilde şey yapmaya çalışıyor, manipüle etmeye çalışıyorlar, onu şey düşürmeye çalışıyorlar ya da göz korkutmaya çalışıyorlar diye.
Gözdağı olarak mı değerlendirdiniz?
Gözdağı gibi, evet. Yani biraz provokasyon şeyi de var, kokusu da var tabii ki de. Sağlıklı bir şey değildir tabii ki de, yani demokrasi meydanında böyle şey olayların yaşanması gerçekten sakıncalı, yani şey değil ama halkımızın bu aşamadan sonra artık bir şeyden korkacağını düşünmüyorum. Her şeye rağmen demokrasi kazanacak diyorum ve şeye, yani seçime olan inancım tam, kazanacağımızı da düşünüyorum Millet İttifakı olarak.
Sindiremezler bu şekilde diyorsunuz.
Yok, hayır. O kadar güçlü geliyor ki anlatamam yani. Çok büyük bir umut vaat ediyor bana, ben çok umutluyum.
Biliyorsunuz Türkiye'nin dört bir yanında anketler yayınlanıyor.
Hı hı.
Aslında bıçak sırtı deniyor. Bazı isimler için Sinan Oğan ve Muharrem İnce gibi isimler için oy böldüğüne dair söylemler yer alıyor. Kesin kes birinin birinci turda kazanabileceğine inanıyor musunuz?
Yani ben şu anda millet kanadının kazanacağına inanıyorum. Şu anda kulislerde de konuşulan Muharrem İnce son dakika şeyden çekilecek gibi söylentiler de oluyor. İçinde bulunduğum topluluk öyle diye öyle düşünüyorum. Ama şu ekonomik koşulları düşündüğümüz zaman kimsenin buna göz yummayacağını düşünüyorum. Artık tamam diyor herkes ve kazanacak diyorum millet.
Yoruldu diyorsunuz insanlar.
Aynen, aynen.
Anladım.
Yeter artık ya. Vallahi bıktık, yorulduk yani. Hani daha önce şeye inananlar da, Cumhur İttifakı'na inananlar da artık yeter diyor yani. Biraz da başkaları olsun, değil mi?
Bir değişim aslında aşamasına geldiler diyorsunuz.
Aynen. Bir değişim şart. Aynen öyle.
Anladım.
Valla provoke ediyorlar bana göre. AKP'nin herhalde planlaması, milleti kaosa sürüklemeye uğraşıyorlar.
Provokasyon amaçlı olduğunu düşünüyorsunuz.
Provokasyon amaçlı olduğunu düşünüyorum.
Peki seçim sürecinde böyle bir şey bekliyor musunuz? Ya da kesin kez emin misiniz iktidar cephesi tarafından yapıldığına?
Ben kesin olarak eminim onun yapıldığına ve bundan sonra da başka türlü planlamalar yapılacaklar. Oradaki polisin tavrı şeyi onu gösteriyor zaten.
Anladım.
Hiçbir şekilde müdahale etmeden sadece seyretmeleri bunun planlı Ankara'dan yönlendirildiğini düşünüyorum ben.
Anladım. Peki seçim ikinci tura kaldığı takdirde bu tarz girişimlerin çoğalma ihtimalini nasıl öngörüyorsunuz?
Valla onun herhangi bir öngörüsü yok. O daha bir kaosa, daha bir şeye götürecektir. Daha da tehlikeli olur ülke için.
Anladım.
Çünkü hiçbir şeyi düşündükleri yok.
Bildiğiniz gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum mitinginde bazı problemler yaşandı. Nasıl yorumladınız? Ne düşündünüz?
Valla bu bilinçli bir dövüş şey gibi o şekilde algıladım ben. Çünkü şu ortamda hiç kimse birbirine bu şekilde şey yapamaz. Bunlar geçenki olaylarda da aynı şekilde. Bunlar 15 Temmuz olayına benziyor. Nasıl 15 Temmuz'da insanlar sokağa döküldü? Bu olay da aynı şekilde düşünüyorum ben. Başka da şey yok.
Amaç nedir peki burada sizin bahsettiğiniz argüman üzerinden gidilecek olursa?
Ya şimdi iki parti şu an şeyde biliyorsunuz ya CHP kazanacak ya AK Parti kazanacak. Yani bu da İnce'nin bilmem ne öteki partinin şansı %0. İkisi birbirine şey yapıyor işte. Kıyaslama yapıyor. Kıyaslama kim kazanırsa o. Yarın bir gün aynı olay şey Erdoğan olsa ben de derim ki Kılıçdaroğlu Erdoğan kendi planladı, kendi oynadı derim. Bir ipte nasıl iki cambaz oynayamaz? Bu da iki cambazın o filmini izliyoruz. Hangisi ipi göğüsleyecek onu bekliyoruz. Olay bu.
Kimler tarafından yapıldığını düşünüyorsunuz bu girişimlerin?
Ya valla o kadarını söylemeyeyim işte. Siz de anlayın işte bilinçli dövüş deyince ne aklınıza gelirse o.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.